MasterChef Türkiye mutfağı yalnızca yetenek ve yaratıcılığın değil, aynı zamanda kişilik çatışmalarının ve rekabetin de yaşandığı bir alan oldu. Bazı yarışmacılar farklı çalışma tarzları, stratejileri ve kişilik özellikleri nedeniyle birbirleriyle sürekli sürtüşme yaşadı. Bu gerginlikler özellikle takım oyunları sırasında belirginleşti ve bazen öfke dolu tartışmalara dönüştü. Örneğin 2020 sezonunda Barbaros ve Barış arasında yaşanan sert tartışmalar yarışmanın unutulmaz anları arasında yer aldı. Şeflerin müdahalesiyle yatıştırılmasına rağmen bu gerilim izleyicilerin hafızasında kaldı. All Star sezonunda Dilara ve Cemre, üslup farklılıkları ve yemek sunumundaki eleştiriler nedeniyle sık sık karşı karşıya geldi. Aralarındaki tartışmaların boyutu zaman zaman ailelerine yönelik sözler ve sosyal medyadaki yorumlarla daha da büyüdü. 2024 sezonunda Eda ve Beyza arasındaki takım içi gerginlikler ise yarışmacıların birbirini eleştirme biçimi ve stratejik kararları yüzünden yoğunlaştı. İzleyiciler bu çatışmaları sosyal medya üzerinden yakından takip etti. Tüm bu örnekler MasterChef'in sadece yemek yeteneğini değil, aynı zamanda insan ilişkilerini, psikolojik dayanıklılığı ve stratejik zekayı da sınadığını gösteriyor. Yarışmacılar mutfakta en iyi tabağı sunarken aynı zamanda kişisel çatışmalar ve rekabet ortamıyla baş etmek zorunda kalıyor. Bu durum izleyicilerin programı yalnızca lezzet için değil, dramatik ve sürükleyici bir mücadele olarak da takip etmesini sağlıyor.